İri lezzetli hamsi maşallah. Maşallah bir karış bir tane. Bir hamsi maşallah maşallah maşallah. Bir karış bir tane, bir karış bir tane. Hamsi. Yeter kardeşim, başka var mı? Başka hangisinden var? Maşallah. Abi bir karış bir tane, bir karış bir tane. İri lezzetli. Ee, müşteriler hamsiye kavuştu. Halkımız koşuyor, halkımız koşuyor. Nereye koşuyor? Hamsi yemeye koşuyor. Efendim Cumhurbaşkanımıza, bakanım, bakanlığımıza çok teşekkür ederim. Tam zamanlama çok güzeldi. Küçük hamsi avlanıyordu, onu yasakladılar. Şimdi küçük hamsi derin suya doğru gitti. Büyük hamsi e, kıyıya yaklaştı. Efendim e, yasaktan önce beş santime kadar düşmüştü. Çünkü onlar yeni doğan yavruydu. Yavrular da açık denize, mağaralara gitmez. Kıyı şeridinde kaldığı için o öyle e, sürüler denk geldi.
Evet.
Ama bakanlığımız tam zamanında yasağı koydu.
Şu an e, peki boyları ne kadar?
Bugün e, on iki santim efendim. Ama normal boyut e, dokuz. Bunlar daha iri boy hamsi. İnşallah efendim sekize de razıyız. Tek temennimiz var, bol bol hamsi çıksın. Çok bol bol balık çıksın. Hem balıkçılarımız para kazansın, hem ucuz fiyata halkımız, halkımız bol bol balık yesin efendim.
Bilir miyiz?
Üç gün önce altmış lira olan bu iri hamsi bugün gördüğünüz gibi otuz. Ee, otuz liranın anlamı nedir? yüz kilo yerine üç yüz kilo satıyor balıkçılarımız, mutlu.
Evet.
Halkımız da mutlu. Çok satalım, çok kazanalım. Az satıp da yerimizde saymayalım. Çok mutluyuz efendim.
Dur çeksin.
Maşallah maşallah doldur. Tamam, at şeye kardeşim. At şeye, üste üste üste. Elinden değil kardeşim. İri lezzetli hamsi maşallah maşallah. Günlerin özlemi, ayların özlemi hamsi.